Canlı yayın Instagram'dayız. Ve şimdi siz sorular okuyoruz. Ee, birinci soruya geçiyorum. Bu ne ya, bu ne ya atışları askerden kesin nişancı mıydım falan diye sormuşsunuz. Ee, yok, askerde ben tank şoförüydüm. O yüzden tank şoförüyken de şöyle bir anımı anlatabilirim. Mesela gaz pedalına ayağım yetişmediği için beni e, başka bir göreve aldılar. Sürekli üç beş nöbetine aldılar. O yüzden e, askerde şey değildim yani. E, nişancı değildim. Ve atışlarımı da bundan sonra ben Muğla Akyaka'da yaşadığım için e, orada kendi alanımda bazı e, atış alanları hazırlamıştım. E, buraya gelmeden önce öyle çalışmıştım. E, nişanımdan geliyordur. E, ikinci soruya da geçerken e, seninle gurur duyuyoruz kral. E, sorum, adadan giden hangi yarışmacının gitmesi seni en çok üzdü? E, evet, e, şunu söyleyeyim, en son gerçekten aşkımın gitmesi bizi çok üzdü. E, çünkü e, bizim çok bir güzel bir enerjimiz vardı yani takım olarak. E, çok erken gittiğini e, söyleyebilirim aşkımın. Yani e, iki hafta daha kalsaydı bence çok güzel olurdu. E, tabii ki e, Survivor böyle bir şey. E, her hafta biri elenir. E, o yüzden dokunulmazlığı kaybetmezsek arkadaşlarımız yanımızda kalır ve sürekli muhabbet, sohbet devam olur yani. E, teşekkür ederim sorduğunuz bu soru için. E, üçüncü soruya da e, geçersek, Mert ile Survivor'dan sonra görüşmeyi düşünüyor musunuz? E, <laughs> Mert'le tatlı atış, e, atışmalarımız oluyor. Bazen e, e, işte gerilim oluyor. Biz kendi aramızda tekrar tabii ki e, Mert benim en sevdiğim e, işte Sercan, çoğunlaştığımız Aycan, işte Elif, kalan arkadaşlar. Sonradan Yunus Emre de geldi. Yunus Emre de bize alışması gerçekten e, çok çabuk oldu. O yüzden şu an bu saatten sonra e, hiç kimseyle e, kavga, böyle büyük kavgalarımız olmaz. Biz sivil hayatta da yani e, Türkiye'ye döndüğümüzde de gerçekten e, herkes herkesle görüşür. Çünkü biz de bir WhatsApp grubu kuracağız. Bu WhatsApp grubundan e, mesaj atacağız. Kim yakınsa e, işte e, birinci planımız yemek olur. Sonra sohbet muhabbet olur. O yüzden bu arkadaşlarımızdan kopamayız. E, ve beşinci sorumuzda Ersin abi, seni çok seviyoruz. Neden e, her konuşmada ya, yaşını hatırlatıyorsun? Bence gayet genç görünüyorsun. E, sakallar beyaz olmasa Ç Ç G H'de yıllarını dönersin. Evet, Ç Ç G yıllarına dönersin. Şimdi ben sürekli sakal muhabbeti şöyle oluyor. Çünkü ben bu adaya geldiğimde e, sıfır tıraşlı gelmiştim. E, bir yirmi gün sonra bir baktım, e, bizim safari arabalarımız var. O aynaya bakınca gerçekten sakallı kendimi gördüğümde yani gerçekten e, tekrar yaşımı söylüyorum, kırk üç ya elli üç altmış üç görüyorum. Şöyle yaşlı hissediyorum. Bir de adaya ilk geldiğimde e, yarışmacı arkadaşlar biz kaç kişiydik? E, böyle çok kalabalıktık. Herkes yani gönüllüler olsun, e, işte ünlüler olsun, herkes bana abi demeye başladı. Abi deyince de kendimi yaşlı hissettim. O yüzden e, bu sorunun <laughs> cevabı e, budur. E, altıncı soruya e, bir bakayım. Barakada e, yatmaya alışabildin mi? Kolay oldu mu senin için? Evet, barakada evet. E, şimdi e, biz buraya ilk geldiğimizde gerçekten bir dümdüz alanda e, kendimize baraka kurduk ve barakadan işte palmiye ağaçlarından e, çoğu zaman da yağmur yedik ve ilk günlerde bir zorluk çektik. Sonrasında da baktım e, şimdi ben babam da demir doğramacı, yani onu ölçü ölçülerden tahta mahta <laughs> o tarz şeylerden gerçekten Mert'in yardımıyla, Ercan'ın çivi çakışıyla e, kendimize güzel bir baraka yaptık. E, şu an alıştık gerçekten, hiçbir sorun yok. E, Mert'in de az önce dediği gibi bir, şimdi nehir kenarında kendimize böyle şark köşesi, böyle güzel uzanma alanları yapmışız. Şu an e, hiçbir sıkıntı yok, alıştık gerçekten adaya. Ve sekizinci soru, e, S M S birincisi e, çıkmayınca üzülüyor musun? E, S M S birincisi e, olmayınca aslında bazen e, üzülmüyorum. Çünkü niye üzülmüyorum? E, konseyde gerçekten kimin ismini yazacağımızı şu an mesela altı kişi kaldığımızda S M S birincisi olduğunda kimin ismini yazacağımız gerçekten e, çok soru işareti oluyor ve hepimiz birbirimizi çok seviyoruz. O yüzden zor oluyor mesela S M S birincisi. Ama S M S birincisinde e, olduğum zaman da gerçekten e, bana S M S atan, e, atmayan herkese çok teşekkür ederim. Onun da ayrı bir hissiyatı var. O yüzden e, S M S, S M S'lerinizi bekliyorum. E, ondan sonra Survivor hayatı sana ne kattı, neler e, değiştirdi? Şimdi Survivor hayatı gerçekten